Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir tarihinin en büyük yatırımını pandemi ve ekonomik krizin ortasında hayata geçiriyoruz. Körfez'i Buca ile buluşturacak Buca Metrosu'nun temelini bugün birlikte atıyoruz. Tamamen belediyemizin öz kaynaklarıyla hayata geçireceğimiz projemiz, hatta çalışacak trenlerle birlikte yaklaşık 765 milyon avroya mal olacak. Şeffaf ve her adımını dikkatle attığımız ihale sürecine katılmak için ön yeterlilik alan uluslararası 13 dev firma ve konsorsiyumdan İzmir tarihinin en büyük yatırımı için 8 farklı teklif aldık. İzmir'in ve İzmirlilerin haklarını gözeterek en uygun teklifle ihale sürecini tamamladık. İzmir Hafif Raylı Sistemi'nin 5. aşamasını oluşturacak, TBM makinesi kullanılarak derin tünelle geçilecek hat, 3 Yol İstasyonu 9 Eylül Üniversitesi Tınaztepe Kampüsü ve Çamlıkule arasında hizmet verecek. Buca Metrosu, Fahrettin Altay Evka 3 arasında çalışan ikinci aşama hatla 3 Yol İstasyonu'nda, İzban hattıyla da Şirinyer İstasyonu'nda bağlanacak. 13,5 kilometre uzunluğundaki hat üzerinde bulunan 11 adet merkezi istasyonuyla kent trafiğine büyük nefes aldıracak olan projemiz, her gün ortalama 10 İzmirli'den birinin 400 bin vatandaşımızın konforlu bir ulaşım deneyimi yaşamasına katkıda bulunacak. Lastikli ulaşımla taşıdığımız 400 bin İzmirli'nin her biri için belediye bütçemizden harcadığımız yaklaşık 5 lira sübvansiyon maliyetine Buca metrosundan sonra ihtiyaç kalmayacak. Belediyemiz yılda 48 milyon avro tasarruf edecek. Metronun hayata geçmesiyle birlikte güzergah üzerindeki 5 ayrı ana caddede minibüs ve otobüs hatları kaldırılacak. Böylece bölgedeki trafik oranında %70 rahatlama olacak. Avrupa'nın en büyük yatırımları arasında yer alan Buca Metrosu bu zor dönemde kentimizin ekonomisini büyüten bir kaldıraç olacak. Projeyle yaratılacak binlerce kişilik istihdamın yanı sıra bölgedeki birçok sektör hareketlenme yaşayacak. İzmir'i demir ağlarla örmeye, yurttaşlarımıza konforlu, sağlıklı ve rahat ulaşım imkanları sunmaya devam edeceğiz. Öz kaynaklarımızla ve uluslararası seviyede geçerli olan kredi notu güvencemizle başta Buca Metrosu olmak üzere birçok büyük yatırımımızı tamamlamaya muktediriz. Buca Metrosu kentimize hayırlı olsun.
Temel atma törenimiz gerçekleşiyor. İzmir'imize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz.
Göreceğiz güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Bu muhteşem dakikaları bizlerle paylaştığınız için hepinize, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Metronun yanı sıra altyapı, rekreasyon alanları ve ulaşımı kapsayan birçok projede Buca Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini yakından hissetmektedir.
Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde Buca metrosu her gün İzmir nüfusunun onda birini taşıyacak. Günde 10 İzmirli'den biri, yani 400 bin İzmirli bu hattı kullanacak. Buca'nın en uzak mahallesi Çamlıkule ile İzmir Körfezi arasındaki ulaşım süresi 15 dakikaya inecek. Metro ulaşımın en yoğun olduğu saatlerde 90 saniyede bir hareket edecek. Hat üzerinde her biri 6 vagondan oluşan 20 tren seti çalışacak. Bu devasa yatırımı merkezi hükümetten tek kuruş destek almadan tümüyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla yapıyoruz. Üstelik az önce tasvir ettiğim ekonomik kriz koşulları altında bu başarının hikayesini size adım adım anlatmak istiyorum. Doğru ve şeffaf finansal yönetimi nedeniyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin uluslararası kredi notu 3A, yani en yüksek düzeyde. Bu güçlü finansal yapı ve yüksek kredi notu sayesinde Buca metrosu için 490 milyon euroluk uluslararası yatırım kredisi temin ettik. Bu krediyi 4 sene ana para geri ödemesiz olmak üzere 12 yılda ödeyeceğiz. Trenleriyle beraber 765 milyon euroya mal olacak. Buca metrosundan elde edilmesi beklenen yıllık işletme geliri ise yaklaşık 45 milyon euro. Buca metrosu dünyanın fizibilitesi en yüksek metro yatırımlarından biri. Dünya genelinde metronun kendi finansmanını karşılama süresi 30 yılken biz bunu yarı sürede gerçekleştireceğiz. Ayrıca Buca metrosunun taşıyacağı 400 bin yolcuyu şu anda otobüs ve minibüslerle taşıyoruz. Her bir yolcu için belediye bütçesinden günde yaklaşık 5 lira ilave yapıyoruz.
Raylı sistemdeki kişi başı ulaşım maliyeti çok daha düşük olduğu için bu desteğe Buca metrosundan sonra artık ihtiyaç duyulmayacak. Buca metrosu ile bölgedeki otobüslerimiz 13.075 kilometre daha az yol ve 902 daha az sefer yapacak. Günlük en az 8.000 litre yakıt tasarrufu sağlayacağız. Tüm bunların sonucunda belediyemiz yılda 48 milyon euro tasarruf edecek. Dahası soluduğumuz hava temizlenecek. Kısacası Buca metrosu kendi maliyetini karşılayan zekice yürüttüğümüz bir tasarruf projesidir. Ankara! Buradan Ankara'ya seslenmek istiyorum. İzmir bu ülkede değil mi? İzmirliler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi? Biz İzmir'i demir ağlarla örüyoruz. Narlıdere metrosunu, Çiğli tramvayını bitirmek üzereyiz. Buca metrosunun temelini atıyoruz. Eş zamanlı yürüttüğümüz 6 raylı sistem projesi toplam 93 kilometre uzunluğunda. Peki ya Ankara? Üzerinize aldığınız 4,5 kilometrelik Halkapınar Otogar metrosu nerede? Bu yolculukta birlikte yürüdüğümüz ve alın teri döken tüm çalışma arkadaşlarıma emekleri ve yürekleri nedeniyle sonsuz teşekkür ediyorum. Türkiye'de yoksulluğu tarihe gömmek, adaleti ve demokrasiyi yeniden tesis etmek için göğsünü siper eden Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sonsuz teşekkür ediyorum.